Merhaba arkadaşlar, herkese iyi günler. Ben Nergiz Akar. Küçük bir videoyla sizleyim. Evet, işe gidiyorum. Bugün günlerden pazartesi. Ee, ama bugün bir misafirler gelecekmiş, grup gibi bir şey. O yüzden şöyle biraz ışıltılı pırıltılı bir şeyler giyineyim bugün dedim. Normalde daha sade bir şey giyecektim ama hadi neyse böyle olsun dedim bugün de. Aslında benim bunlar, bu kıyafetler biraz daha hemen hali hazırda giyinip çıkmalık, böyle hazırda tuttuğum alternatif kıyafetlerim. Asansör doluysa öbür tarafa geçeceğim arkadaşlar. Bu arada benim günler biraz yoğun geçiyor. Bilmiyorum sizin nasıl geçiyor. İnşallah iyi geçiyordur günleriniz. Benim tatil yapma imkanım yok. Aslında imkanım var ama zamanım yok. Ee, böyle büstiyeri biliyorsunuz. İzleyenler biliyordur. Böyle etekle kombinledim. Saçlarımı da bugün böyle topladım. Şöyle pırıltılı bir, bir şeyler işte taktım arkadaşlar. Her zamanki nazar boncuğu var orada da. Takip edin videolarımı. Hepinizi çok seviyorum. Sahne videolarımızı da takip edin. Nergiz Akar'la Her Tarz. Bakıyorum şöyle ama hmm. Ah, gelen olmamış. Bekleyelim bakalım iki dakika. Hepinizi çok ama çok seviyorum arkadaşlar. Ee, yeni videolarla görüşelim.